Merhaba Kova burcunun hanımefendileri, Kova burcunun kadınları. 2020 senesini geride bıraktık ve 2020 senesini geride bırakırken 2021 senesinde bakalım Kova burcu kadınlarını nasıl uyarılar alacağız? Kova burcu kadınlarını neler bekliyor? Ve Kova burcunun bayanları, Kova burcu kadınlarının 2021 senesindeki enerjisi nasıl olacak? Kartlarıma sorular soracağım ve cevaplarını isteyeceğim. Her burcu olduğu gibi Kova burcu kadınlarına da heksagon açılımını gerçekleştireceğim. Heksagon açılımı tarot açılımlarından bir tanesidir ve heksagon açılımı ilk 3 kart olumlu yönleriniz ve alttaki 3 kart olumsuz yönlerinizi ifade eder hayata dair ve daha sonra videonun daha sonra ilerleyen zamanlarında sizin 2021 senesindeki açılımınızın ve 2021 senesindeki enerjinizin bir uyarı olarak nedenli olacak. Bakalım kartlarım Kova burcu kadınları için neler söyleyecek, hep birlikte bakacağız. Şimdi Kova burcu kadını 2021 senesinde bakalım olumlu yanları. Evet, şöyle olumsuz yanları. Genel olarak baktığımız zaman <clears throat> artık Kova burcu kadınları bir şeyler bilmemek mi istiyorsunuz? Artık ailenizle ilgili, işinizle ilgili, hayata dair hiçbir şey bilmemek, hiçbir şey istememek ve hiçbir şeye bulaşmamak gibi bir düşüncenizden sıyrılıp aileye yönelik, akrabalarınıza yönelik, hayata dair yeni geçişler, yeni atılımlar yapma durumunuza gelmişsiniz. Artık o içinize kapanık ulvi tarafınız 2021 senesinde dışa vuruyor olarak gözüktü. Sizin olumlu yanlarınıza baktığım zaman Sayın Kova burcu kadınları, arkadaşlarınızla sizi sırtınızdan vuran, sizin hakkınızda yalan yanlış şeyler konuşan kişilerle kesinlikle bir savaş haline girip onlarla ağız münakaşasına girmeyip direkt kestirip atmak sizin olumlu yanınız. Aynı zamanda bu kestirip attığınız anlarda erkek arkadaşınıza ya da bayan arkadaşınıza düşmanlığınızın kinini ve öfkesini içinizde besleyip bir güçlü bir insanın sizin yanınıza çekip karşı tarafa güçlü gözükmeniz ve karşı tarafı bu güç, yanınızdaki güçlü olan insanlarla, hayata dair güçlü duruşunuzla ekarte etmeniz, arkadaşlarınız tarafından arkadaşlarınızı ve dostlarınızı ya da eşinizi, partnerinizi eziklemeniz, güçlü insanlar sizin yanınızda olduğu sürece siz de kendinizi onlara karşı güçlü hissettirip dolmuş taşmışlıklarınızı ya da onların söylediği cümleleri bu güçlü insanlarla karşılığını verebiliyorsunuz. Yani örneklemek ister isek, bayan arkadaşlarınız sizin hakkınızda dedikodu etti, akrabalarınız sizinle dedikodu yaptı ya da sizin hoşunuza gitmeyecek kötü sözler sarf edildi ve bunlar bizim hayatımızda sürekli akışında olan bir enerji maalesef bu dedikodu. Bu dedikoduların karşılığını siz hayata dair dik duruşunuzla ve etrafınızdaki insanların güçlü pozisyondaki insanları yanınıza çekmenizle o dedikodu yapan kişilerin ağzını çok güzel şekilde kapatma özelliğine sahipsiniz. Aynı zamanda sizin bazı konularda adil davranmayışınız, bazı konularda bir işe başlar iken ya da bir ilişkiye başlar iken o ilişkide yeterli vakti ayırmamanız, güzel cümleleri sarf etmemeniz, karşı tarafın beklentilerinin doğrultusunda kendinizi çekip ters duruşunuz olumlu bir yanmış Kova burcu kadınları. Belki karşı tarafı tanımak istemenizden ya da bir ilişkiye başlar iken emin adımlarla yürümek istediğinizden dolayı çekingen tavrınız olumlu olarak gözüktü Kova burcu kadınında. Olumsuz yönlerinize baktığım zaman siz kesinlikle din anlamında, ilahiyat anlamında ya da bir sorgu sual mehalinde kesinlikle bildiğinizi karşı tarafa söylerken, bu olumsuz yanlarınız, karşı tarafa söylerken çok dolandırıyormuşsunuz cümleleri. Çok böyle artık yani insanların ağzından laf almak ya da insanları tanımak ya da insanların geçmişiyle ilgili bilgi almak aktarımında bulunurken kestirmeden değil, cümleleri uzatarak, yolu uzatarak, olayı uzatarak bir sonuca varmak isteyişiniz maalesef ki olumsuz yanınızmış Kova burcu kadınları. Bir olumsuz yanınızda bir işe başladığınız zaman sağlığınız el vermiyorsa, fiziksel olarak kendinizi iyi hissetmiyorsanız o an, o gün işinize, evinize, arkadaşınıza, partnerinize, eşinize bir türlü uyum sağlayamıyormuşsunuz. Yani kendiniz bir şeye başlıyorsunuz ama yanınızda bir destek yok ise ve kendinizi bedenen olarak, ruh olarak maddi olarak kötü hissettiğiniz zaman maalesef ki bu süreç sizin zamanınızı çalıyormuş. Siz de bir Kova burcu kadınları, kartlarımın açılması ve net bir bilgi olarak vermem gerekirse Kova burcu kadınları maalesef ki bir işin çözümünde o kadar çok uzatıyormuşsunuz ki olayları, bu olayların uzaması doğrultusunda yeni başlangıçlar maalesef ki yapılmıyormuş. Yalnızca uzattığınız için arkadaş çevrenizdeki insanların sıkı bağlarının bir anda kopması ve o kopan insanların da güçlü insanlarla ağzının payını vermeniz sizin Kova burcu kadını olarak kişisel karakteriniz olarak gözüktü kartlarımda. Güçlü, hayata güçlü duruşunuz ve olayları bu kadar uzatmanız, bu kadar dallandırıp budaklanmanız ailesel olarak da ailenizin devamlılığı açısından çocuklarınız, eğer ki çocuğunuz varsa çocuklarınızla ilgili çalışmaları sürekli sürekli üzerine gidip sürekli sürekli, yani bazı anneler vardır hani kestirip atarlar, tamam yapamıyorsa yapamıyordur, şöyle yaparız deyip kapatırlar konuyu, ama siz çok ısrarcı tavırınızla aileyi korumak ve aileyi ayakta tutmak adına ruhsal geçişler sağlamak için ve kendi ailenizi koruma altına almak için güçlü insanları yanınızda tutmak gibi bir eğiliminiz söz konusu. Kesinlikle Kova burcu kadının yanında güçsüz bir adam ya da güçsüz bir kadın ya da ezik bir insan göremezsiniz diye kartlarım açılımını verdi Kova burcu kadınları için. Şimdi 2021 senesinde Kova burcu kadınlarının ilişki, aşk durumları, ailesel durumları neler olacak? <clears throat> Arkadaş ilişkileriniz, dost ilişkileriniz, partnerdeki ilişkileriniz, muhtemelen bu arkadaş ve dost ilişkileriniz olarak açıldı. Arkadaşlarınız ve dostlarınızla aranızdaki bağ çok kuvvetli ve en ufak bir yanlışta birlikte toplanıp problemlerin üstesinden gelebilen bir yapınız var. Çok çözüm odaklısınız. Bunda hiç şüphe yok. Çözüm odaklı tavrınız sizin maalesef ki Kova burcu kadınları 2021 senesine baktığım zaman sizin bu arkadaşlarınızla çok sıkı fıkı oluşunuz, arkadaşlarınızın çözümlerine ve problemlerine ayak uyduruşunuz ve onların sorunlarına koşturmanız, hani insanlık namına bir şeyler yapalım, biz de ön ayak olalım demeniz sizin ilerlemenize ve sizin atılım göstermenize engel olan zaman kaybı olarak gözüktü. Bir düşmanınızı ekarte edebiliyorsunuz fakat bu ekarte etmenin durumunda görmedim, duymadım, bilmiyorum tavrınızı takınmanız gerek 2021 senesinde. Eğer ki arkadaşlarınızla, dostlarınızla, eşinizle, akrabalarınızla ya da Çevrenizdeki sektörel anlamdaki etrafınızdaki insanların dedikodusunu gündem yaparsanız ve bu yönde gider iseniz ve etrafınızdaki insanlara kendinizi ispatlamak için bir takım şeylere öne sürerseniz, yani kendinizi <clears throat> geri planda bırakıp bunların hayatlarıyla, bu insanların hayatlarıyla ve bu insanların yaşantısıyla örnekler verir iseniz maalesef ki başlamış olduğunuz ilişki, başlamış olduğunuz kariyer, başlamış olduğunuz bir iş maalesef ki sonlanıyor sayın Kova burcu kadınları. Kova burcu kadınları, sizin işinizin sonlanmasının da bir nedeni adaletsiz ve adil davranmanızdan geliyormuş. Maalesef ki siz bir işe başladığınız zaman ben merkezci davranıp karşınızdaki insanları cahil pozisyonuna sokuyor iseniz ve her şeyi ben bilirim ve bu benim kararlarım, bu kararlar doğrultusunda ben bu işi yapacağım, benim bilgim, benim ulvi yaşantım ve hayata dair yaşadıklarımdan, ettiğim tecrübelerden kaynaklanan sebebiyetlerden dolayı ben bu işe başlıyorum. Yani ben merkezci davranırsanız 2021 senesinde maalesef ki kariyer anlamında, iş anlamında, aşk anlamında, eş anlamında ayrılıklar, ayrılıkların haricindeki dedikodular, dedikoduların haricinde sizin ailenize olan sevginiz, akrabalarınıza olan sevginiz de ben merkezci oluşunuzdan, ben merkezci düşünmenizden ve ben biliyorum deyip otoriteyi kurmak istemenizden, adaletsiz davranmanızdan, karşınızdaki insanların bilgisini hiçe sayıp kendi bilginizle hareket etmenizden kaynaklanan bir yıkım olarak 2021 senesinde kartlarım Kova burcu kadınına uyarısını verdi. Ben derim ki benim şahsi fikrim, ailenizin koruma altına almak istiyorsanız ya da bir aile kurmak istiyor iseniz etrafınızdaki insanların iyi ya da kötü bütün düşüncelerine ve sözlerine kulak verin. Etrafınızdaki insanlar güçlü, evet, ama siz de güçlü kılınmak istiyorsanız biraz daha adil ve eşit davranın der kartlarım Kova burcu kadınlarına 2021 senesinde. İlişki anlamında da bir ilişkinizi sürdürmek istiyorsanız kıskançlık boyutunu, özellikle arkadaşlarınızdan olan kıskançlığınızı kendi gücünüzle, kendi benliğinizle, kendi güzelliğinizle, kendi aile yapı taşlarına uygun hareketlerinizle yenecekmişsiniz. Arkadaşlarınızla aynı şekilde aynı kafada giderseniz bir aile yıkımınızla, bir aile kurma çabanızla maalesef ki arkadaşlarınız yüzünden son bulacakmış Sayın Kova burcu kadınları. 2021 senesinde Kova burcu kadınları için açılımlarım bu şekilde. YouTube kanalıma abone olursanız ben de çok mutlu olurum. 2021 senesi size mutluluk, başarı, sağlık ve en güzel haliyle sizi bulsun ve sizi çok mutlu kılsın. Mutlu yıllar, mutlu seneler diliyorum. Hoşça kalın.